Müjde. Genç şairlerle bizi siperlere doğru götüren arabalar, karanlığın içinde birbirinden düzensiz kafilelerle ayrılmış, tıpkı bir küskün turistler kervanı gibi gidiyordu. Sağ tarafımızda siyah körfezin denizi uyanık dalgalarıyla ötüyordu. Yarımadanın kenarındaki bu geniş yol biraz tehlikeliydi. Sigara içilmeyecek, kibrit, fener yakılmayacaktı. Ömrümde ilk defa savaş bölgesine giren acemi bir asker heyecanı duyuyordum. Gözlerimiz görünmeyen ufuklarda kruvazör, torpido hayalleri arıyordu. Arkadaşlarım olan şairlerin gözlüklüsü, "Bakın" diye perdeden parmağını uzattı. Bir ışık var, hafif bir ışık. Nerede? Denizin ortasında. Öteki şairle ben de onun gösterdiği tarafa dikkatle baktık. Ben hiçbir şey göremiyordum. Bu genç, gündüz bile çok uzağa görmüyordu. Gülüştük. Sanki yolun kenarında bizi dinleyen bir kulak varmış gibi yavaş bir sesle konuşmaya başladık. Torpido falan olsa zaten aydınlık göstermez. Ama bacasından bir kıvılcım çıksa yine görünür. Tutalım ki kenarda bir torpido var. Yoldan geçen her arabaya ateş eder mi? Eder ya. Şairlerin en genci bana, "Niçin edecek?" diye sordu. Şaka yapmak istedim. Düşman her arabayı cephane farz etmek durumundadır. Yok canım. Ya arabadakiler yaralılarsa? Yaralılar geceleyin fenerleri söndürülmüş arabalarla gizlice götürülmez. Yolun birkaç kilometre süren sahil kısmını konuşurken nasıl geçtiğimizi duymadık. Yine denizin sesi sustu. Yine küçük tepelerin mahmur sessizliği başladı. Göğün morlaşan kenarı eriyor, menekşe rengine giriyordu. Arabamız durdu. Eğildim. Ne oldu? Diye arabacıya soracaktım. Bize eşlik eden nazik subayı fark ettim. Artık yine toplu gideceğiz. Yol korumalıdır. Sahilden görünmez, dedi. Geridekilerin yetişmesi için küçük bir mola verilecekti. Hemen aşağıya atladık. Her gelen arabayı sanki uzak bir gurbetten geliyormuş gibi karşıladık. Yarım saat geçmeden kafilemiz yine hareket etti. Göğün menekşe renkli kenarı pembeleşiyor, küçük yıldızlar siliniyordu. Bütün ufuk şimşek gibi birden aydınlandı. Havada büyüyecek bir ateşin parladığını, doğuya doğru yeşil, sarı, sincap rengi alevler saçarak düştüğünü gördük. Top güneşi! Bomba! Uçaktan atıldı. Gece uçak uçar mı? Ya bu ne? Hayır. Ben, göktaşı olmalı, dedim. Güneş, bomba, ışık tabancası olmadığına kuşku yoktu. Çok yükseklerden tutuşmuş, çok uzaklara, pek çok ufuklara düşmüştü. Çok büyük, çok renkli, çok muhteşemdi. Genç şairler arabadan atlıyorlar, gördükleri şeyin ne olduğu hakkında tartışıyorlar, bizi götüren subayın atlı arabasına koşuyorlardı.
Düz yolda arabalar yavaş yavaş gidiyordu. Bilmem ne kadar gittik. Göğün az önceki harikası unutuldu. Artık sabah olmuştu. Arabalar sabah molası için durdu. Genç şairler yola indiler. Ben daha arabadayım. Bir ses işittim. Havaya bakın arkadaşlar, havaya bakın. Eğildim. Gözlerimi yukarı kaldırdım. Hava oldukça parlak, oldukça açık mavi ve saftı. Aynı ses tekrar haykırdı. Bakın, Fethun Karip. Yakın fetih. Görmüyor musunuz? Ne? Ne? Ne tarafta? Herkes yukarı bakıyordu. Ben de aşağıya atladım. Onların yanına gittim. Gökte dolaşmış şeffaf bir kurdele gibi ince, belirsiz bir duman yığını vardı. Fethun Karip değil mi? İşte ha! İşte kafın başı. Vallahi, vallahi Fethun Karip işte. Hakikaten havadaki bu ince duman yığını tıpkı karmaşık bir sülüs yazıya benziyordu. Benim gözümde bana rağmen Fethun Karip terkibini okuyordu. Deminki göktaşı olayının bıraktığı iz olacak, dedim. Kimse işitmedi bile. Hepsinin gözü gökteydi. Hepsi Allah'ın işaretini gören müminler gibi dalgındı. Belirsiz bir ilahi duygu içindeydi. Yalnız kafilenin genç doktoru bu büyük manevi işarete sonradan görmeyenleri de inandırmak için mini mini kodakını havaya kaldırmış, Fethun Karip müjdesinin fotoğrafını çekmeye çalışıyordu. Bu ince, bu şeffaf duman yığını epey müddet gökte durdu. Yavaş yavaş silinirken bile şekli bozulmuyor, açık bir kesinlikle okunuyordu. Fethun Karip. Genç şairler, karargahlarda kumandanlara, siperlerde subaylara, askerlere hep parlak, mavi göğün o gelirken gördükleri büyük müjdesini, büyük bir imanla, büyük bir samimiyetle anlatıyor, onları da kendileri gibi bu büyük mucizeye inandırıyorlardı. Orada, Çanakkale'de ezeliyet doğuşuna giden gizli, manevi yollara benzeyen uzun, sonu olmayan siperler içinde, benim de bilmem nasıl oldu gelirken gördüğüm şeyin Tanrı eliyle yazılmış Fethun Karip müjdesi olduğuna kuşkum kalmadı. Hatta yavaş yavaş göktaşı izinden kalan duman dediğime bile pişman oluyor, sanki ağır bir küfür ettikten sonra mabedine giren küstah bir günahkarın vicdanındaki azapları duyuyordum.